Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sol elimde dünyanın en ağır Beyblade'i var. Diablo Nemesis. Şu şekilde görünüyor. Şöyle bir ağırlığını teyit etmek amacıyla koyalım. altmış dört gram arkadaşlar. Dünyanın en ağır metal serisinin en ağır Beyblade'i. Belki Burst'te falan daha ağır Beyblade'ler varsa bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazabilir. En ağır hani Burst'teki Beyblade'leri vesaire. Neyse, Metal serisinin en ağır Beyblade'i Diablo Nemesis. Sağ elimde ise Metal serisinin en ağır ikinci Beyblade'i olan Twisted Tempo var. O da bu şekilde görünüyor. Onun da bir ağırlığına bakalım. elli üç gram. Normalde elli dört ama şu an bir ufak bir böyle yalpalama olmuş olabilir. elli üç gram geldi. Arada on gramlık bir fark olmasına rağmen iki ağır Beyblade bunlar arkadaşlar. Peki bunlar niye bugün buradalar? Bu iki ağır Beyblade'i birbiriyle birleştireceğiz. Toplamda yüz on yedi gram yapıyor. Tabii biz tüm parçalarını birleştiremeyeceğimiz için daha az gramlı bir Beyblade elde etmiş olacağız ama bu iki en ağır Beyblade'i birleştirerek illegal Beyblade'e ulaşacağız arkadaşlar. Şöyle size hangi parçaları kullanacağımı göstereyim. İlk önce Diablo Nemesis'i parçalarını ayıralım. Şu şekilde tüm parçalarını ayırdıktan sonra bu demiri kullanacağız arkadaşlar. Diablo Nemesis'in şu şekilde takıldığındaki üst demiri ve şu X Drive'ı kullanacağız. Onu da bu şekilde takacağız. Zaten Twisted Tempo'da tek bir demir olduğundan kaynaklı onun sadece buradaki şu demirini kullanacağız. Burada ölüm merdiveni vesaire var, biliyorsunuz zaten. Şu şekilde bu iki Beyblade'in demirlerini birleştireceğiz. Alt tarafa, alt tarafa X Drive'ı takacağız ve daha sonra enerji halkasında ben biraz böyle, ee, nasıl denir? Güzel bir şey istediğim için, biraz daha farklı bir şey istediğim için Counter Tempo'nun enerji halkasını kullanacağım. Facebolt'unu da kullanmak isterdim. Şu gördüğünüz gibi hologramlı Facebolt. Fakat, e, Facebolt'a metal bir Facebolt takmak istiyorum. Daha da ağır yapabilmek için. Şu şekilde Beyblade'i birleştirdim. Şu an sadece vidası kaldı geride. Vidayı da taktıktan sonra şöyle birazcık daha sıkılaştıralım. Ve evet, tamamen Beyblade son haline büründü arkadaşlar. Beyblade'in son görüntüsü bu şekilde. Bakalım ağırlığı ne? Dünyanın en ağır iki Beyblade'ini birleştirdim ve illegal Beyblade'i elde ettik. Ağırlığı ise seksen sekiz gram arkadaşlar. Normaldeki en ağır Beyblade Diablo Nemesis'ti. O bile altmış dört gramken bu iki Beyblade'i birleştirip seksen sekiz gramlık bir Beyblade elde ettik. Şimdi bunu diğer Beyblade'lere karşı kapıştıracağız arkadaşlar. Bakalım gerçekten ağırlığı kadar güçlü mü? Onu görmüş olacağız. Şimdi size şu parçaları bir toplayayım şuradan. Kapıştıracağım Beyblade'leri göstereceğim. Fakat kapıştıracağım Beyblade'leri göstermeden önce yapmam gereken bir duyuru var. Biliyorsunuz kanalda bir katıl çekilişi var ve bu katıl çekilişinin ödülü Meteor ldrago Absorb. Eğer bu Beyblade'i kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey kanala katıl kısmından üye olmak. Aldığınız üyeliğe göre çekiliş hakkı kazanacaksınız. Şu an ekranda gördüğünüz üyelikler, fiyatları ve size ne kadar çekiliş hakkı tanımlandı. Eğer ki koleksiyon ortağı üyeliği alırsanız yirmi çekiliş hakkı tanımlanıyor ve bu da gerçekten çekilişi kazanmak için büyük bir şans. Yani ne kadar yüksek üyelik alırsanız o kadar fazla çekilişi kazanabilirsiniz. yirmi altı Temmuz'da açıklanacak, bu kadar. Şimdi bu illegal kombomuzun rakiplerine geçelim. Bu illegal kombonun toplamda on rakibi olacak. Birinci rakip Burn Fireblaze. Biraz basitten başlamak istedim. Bir yem olarak bunu göstermek istedim. Çünkü neredeyse bu Beyblade'in yarı ağırlığında, hatta daha bile az. Evet, gördüğünüz gibi yarısından bile hafif bir Beyblade. Yani sadece bunu eğlence amaçlı bir görmek istedim. Nasıl bir performans verecek merak ediyorum. İkinci rakip Rock Leon. Güzel bir geri tepmesi var demirinin. Bakalım işe yarayacak mı bu Beyblade karşısında. Üçüncü rakip bir atak türü olan Storm Pegasus. Bakalım o güzel ataklarını, güzel flower patternlarını bu illegal Beyblade'e karşı da yapabilecek mi? Göreceğiz. Dördüncü rakip ldrago Rush. E, Pegasus'u kullanmışken bir de sola dönen bir atak Beyblade'i kullanmak istedim. Beşinci rakip Hades Kerbecs. Gerçekten sağlam ve büyük bir Beyblade. Bakalım bu illegal komboya karşı nasıl bir performans sergileyecek. Altıncı rakip Phantom Orion. En sağlam dayanıklılık Beyblade'e. Bakalım o nasıl bir performans sergileyecek bu illegal Beyblade'e karşı. Yedinci rakip Warrior D D. Bunu da yine atak modunda kullanacağım ve sola dönecek. Bakalım illegal komboyu alt edebilecek mi? Sekizinci rakip Fusion Hades. Kauçukları bakalım sağda kalmasını sağlayacak mı? Ve bu Beyblade'i yenebilecek mi? Göreceğiz. Dokuzuncu rakip Flash Sagittario. Bakalım yani ldrago'nun gücünü alıp bu Beyblade'i yenebilecek mi? Onu da göreceğiz. Onuncu rakip ise bizzat ldrago'nun kendisi. Nemesis'i normal haliyle yenememişti. Belki şimdi daha güçlü olmasına hırslanıp yenebilir. Göreceğiz. Evet, on rakip bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi karşılaşmaları geçiyoruz. Her karşılaşmada iki puan alan kazanmış olacak. Kapışmalara geçmeden önce videoya bir like atarsanız, bir de yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Onun dışında sırada yapacağımız combo hangi Beyblade'lerin hangi parçalarıyla olsun. Eğer böyle bir isteğiniz varsa yorumlara yazın. Ya da bu illegal komboyla ne tür videolar yapalım onu da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi ben burayı topluyorum ve kapışmalara geçiyoruz. Birinci karşılaşma İllegal Beyblade versus Phoenix'e karşı, bakalım ne olacak. Birinci tur.
Bu arada illegali atarken Beyblade'in ağırlığını çok rahat hissediyorsunuz. Ben bunları söylerken o çoktan Fireblaze sahanın dışına yolladı. Ve bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Yani zaten Fireblaze'i yenmesi çok kolay. Sadece bir yem olarak kullanıyorum onu. Çok sağlam vuruyor ve bir daha sahanın dışına yolladı. iki sıfırlık skorla Fireblaze'i alt etti arkadaşlar. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçelim. İkinci karşılaşma Rock Leon'a karşı. Birinci tur. Rock Leon'u ona saldıracak şekilde atacağım. Uf! Zıplattı resmen. Çok sağlam. Demir sesini duyuyorsunuz. Bakalım ama Rock Leon iyi dayandı şu an için ha. Çok fazla böyle hırpalanmadı yani. Ama şimdiki vuruşlar biraz daha onu, e, hırpaladı diyebilirim. Bakalım. İllegal dönüş konusunda çok sağlam görünüyor şu an. Vermeyecek puanı belli ki. Ve bir sıfır illegal öne geçti. İkinci tur. Rock Leon'u yine ona saldırması için attım. Ama o da biraz korkuyor sanırım. <coughs> Sağlam vuruş. Bu arada arkadaşlar yani bu videoyu izleyen herkesten bu videoya like atmasını istiyorum. Gerçekten yani önemli. Toparlanmamız için önemli arkadaşlar. Çok sağlam vuruşlar geldi Rock Leon'a karşı. Rock Leon iyice dengesi bozuldu. Ama yine de iyi dayandı yani. Yine de iyi ilerledi. İllegal combo Rock Leon da yeniyor. İkinci rakibine karşı da öne geçti. Üçüncü karşılaşma Storm Pegasus'a karşı olacak. Üçüncü tur. Pegasus saldırmaya gidiyor. Yerinden bile oynatamıyor. İnanılmaz. Yerinden oynamıyor resmen. İllegal. Ya bir şey diyeyim mi? Bu bir şeyleri kırabilir bu arada. Ha. bir sıfır öne geçiyor illegal. Cidden hiçbir hata umursamadı. Yerinden bile kıpırdamadı. İkinci tur. Pegasus yine saldırıya geçiyor derken yani saldırısı onun sonu oldu. Ve illegal Pegasus'u da iki sıfır yeniyor. Dördüncü karşılaşmaya geçiyoruz. Dördüncü karşılaşma Meteor ldrago Rush'a karşı olacak. Birinci tur. Rush saldırıyor ama yine bir etki yok.
Evet, yine bir etki olmadı. Yani bu illegal Beyblade asla yerinden kıpırdamıyor. Bakalım bunlar biraz daha görece yarı ağırlığındaki Beyblade'lerde. Biraz sonra diğer ağır Beyblade'leri kullanacağız. Bakalım onlar nasıl bir performans sergileyecek bu illegal Beyblade'e karşı. Aslında video bu dakikadan sonra başlıyor arkadaşlar. Bunlar hafif Beyblade'lerdi zaten. Kaybetmeleri olasıydı. Bakalım Rush sola döndüğü için bir avantaj sağlayabilecek mi? Onu göreceğiz. Dengesini iyice bozdu bu arada ha illegalin. Beklemiyordum ya böyle bir şey. Ama yine de sanırım illegal buradan vermez gibi. O yere sürtünmeye başladı illegal. Verecek mi puanı? İnanılmaz. Ne oluyor? Ve Rush kazandı. Rush bir sıfır öne geçiyor. İllegali çok taktiksel bir şekilde e, yerle bir ediyor ve bir sıfır öne geçiyor. Beklemiyordum böyle bir puan almasını. İkinci tur. Bakalım Rush yenebilecek mi illegali? Saldırıyor. Oo, saldırmadan ziyade aslında hız çalması onun için daha sağlam bir şey sanırım. Biraz önce hız çalarak çok basit bir şekilde yendi yani. Beklenmedik bir şekilde yendi. Göreceğiz neler olacağını. Şu an için illegal çok sağlam dönüyor. Rush ise ufaktan yavaşlamaya başladı ve ortaya doğru yaklaştı. Ama şimdi hız çalmaya başlayacak burada vurarak. Oo, vuruşlar Rush'ı çok darmaduman ediyormuş gibi ama bir yandan hız çaldığı için onu da toparlıyor gibi. Yine dengesi bozulmaya başladı illegalin. Biraz daha dengesini bozarsa burada da puanı çıkartabilir. Meteor ldrago Rush. Güzel vuruşlar. İyice dengesi bozuldu. İllegal yine gitmeye doğru mu? Hayır. Ortaya bu sefer oturdu. Ama yine de çok yavaş. Bakalım ne olacak. Evet. Kıl payı bitecek sanırım. ldrago Rush iyi dayandı. İyi dayanıyor. Alacak mı puanı? Ve puanı alıyor. Meteor ldrago Rush. İllegal Beyblade karşısında kazanan ilk Beyblade oluyor arkadaşlar. Gerçekten gücü yetmedi belki, eyvallah. Ama taktiksel zekasıyla hız çalarak illegal komboya karşı, illegal Beyblade'e karşı kazanan ilk Beyblade oldu. Hem de puan vermeden kazandı. iki sıfırlık skorla ldrago Rush kazanmış oldu. Video bundan sonra başlıyor demiştim ama yine bana lafımı yedirdiler ve video aslında burada başlamış oldu. Şimdi beşinci karşılaşmaya geçelim. beşinci karşılaşma Hades Kerbecs'e karşı. Birinci tur. Oo. Daha ağır Beyblade'lere daha güçlü vuracaktır bence illegal. Ama göreceğiz. Sağlam vuruş. Sağlam bir vuruş daha. Bakalım. Daha sağdan atamadı.
Şimdi vuruşlar biraz güçsüzleşmeye başladı. Denge konusunda Hades Kerbecs çok daha iyidir bence. Ee, illegalden. İllegali bu tur e, atak modunu alabilirim. Çünkü gerçekten bu şekilde dönerek sanırım bir şey elde edemeyecek. Ve Hades puana doğru gidiyor. Artık illegalin saldırmaktan başka hiçbir çaresi kalmadı. O yüzden sonraki turda atak modunu alacağım. Hades Kerbecs bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. İllegal atak modunda sağlam vuruşlar. Hades'e güzel bir vuruş. Güzel bir vuruş daha ve sahanın dışına yolladı. Yani bu Beyblade'i atak modunda kontrol etmesi gerçekten zor ama bu tur özelinde güzel bir performans çıkardı ve skoru bir bire getirdi. Üçüncü tur. Oo, yere biraz sürtündü ama sağlam bir vuruş. Devamı gelirse tehlikeli olabilir. Kaçırmaya başladı. Hayır, hayır. Ve daha fazlası geldi o kaçırmaların. Ve şimdi spin track. Oo, sağlam bir vuruş. Çok yakında Hades dışarı atmaya. Çok yakındı ama atamadı. Yani vuruşlar geliyor ama çaresiz vuruşlar. Maalesef. Çok çaresiz vuruşlar. Ve Hades Kerbecs de illegal komboya karşı sanırım puanını alacak. Ve evet, Hades Kerbecs de iki birlik puanla illegal komboyu yenen bir diğer Beyblade oldu arkadaşlar. Maalesef mağlubiyet serisine başladık. altıncı karşılaşmaya geçtik. Rakip Phantom Orion. Phantom Orion'a karşı da atak türünde kullanacağım. Sağlam bir vuruş. Phantom Orion atağa geçiyor. Ne oluyor? İllegal geliyor. Vuruş, vuruş, vuruş. Atamadı sahanın dışına. İnanılmaz. Bir sonraki turda denge moduna tekrardan geri alacağım. Bu tur atamadı çünkü Phantom Orion'ı. Yani atak modu biraz maalesef şansa dayalı. E, Flower pattern'ı çok kolay bozulabiliyor ne kadar eğimli atarsanız atın. Ki zaten belli bir eğimi geçtikten sonra da spin track yere sürtündüğü için eğimli atmanız aslında bir dezavantaja dönüşüyor. Vuruşların devamı geliyor ama bir şey çıkmayacak gibi. Artık sonu geldi illegalin. Bir sıfır Phantom Orion öne geçti. İkinci tur. Bakalım bu tur denge modunu alır mı? Sağlam bir vuruş. Phantom'u dışarı atar mı? Atabilir. Biraz daha güçlü vurması lazım. Oo, çok yakındı. Çok yakındı. Gerçekten çok yakındı. Ama atamadı. Çabalıyor. Çabalıyor. Ama sanırım gelmeyecek. Bu arada ama Phantom Orion'un da dengesi epey bir gitti. O şekilde kazanabilir. Stamina şeklinde inanamıyorum. Stamina kapışmasında sahanın içinde Phantom Orion'u yendi. Phantom Orion normalde sahanın içindeyken böyle maçları kolay kolay vermez. Ama illegal Beyblade skoru bir bir yapmayı başardı. Üçüncü tur.
Bakalım illegal. Phantom Orion atağa kalkıyor. Ne oluyor? Oha! Phantom Orion resmen Final Drive açmış gibi bir anda atağa kalktı. Tekrar şimdi sakinledi ama bu sefer illegal'in sağlam vuruşları var. Phantom Orion niye böyle garip bir performans sergiliyor tam olarak anlayamadım. Cidden inanılmaz bir maç oluyor şu an. Phantom Orion illegale doğru saldırıyor. İllegal iyice dengesi bozulmaya başladı artık. Sanırım burada Phantom Orion puan alacak. Evet, Phantom Orion ufak ufak vuruşlarla illegal ölümüne doğru sürüklüyor ve puan alıyor. iki birlik skorla Phantom Orion da illegali geçiyor. Yani illegal combo, illegal Beyblade üç turdur kaybediyor. yedinci karşılaşma Warrior S'e karşı olacak. Birinci tur. Warrior S atak modunda sola doğru dönüyor. Vuruşları hiç etkilemiyor. Hiç etkilemiyor yani. Warrior S'te kırk beş gram bir Beyblade ama zerre etkilemedi illegal Beyblade'i. Yok, olmadı. Ama sola döndüğü için hız çalıyor ve hız çalarak kazanabilecek mi? Onu göreceğiz. Hayır, kazanamıyor ve illegal bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Warrior sağlam vuruyor ama gerçekten illegale işlemiyor yani. Şu, şu vuruşları başka bir Beyblade'e yapsa, başka bir efsanevi Beyblade'e yapsa çoktan sahanın dışına yollardı ama illegal combo asla bana mısın demiyor ve hiç etkilenmiyor bu saldırılardan. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar bir like atarsanız sevinirim. Geriye sadece üç Beyblade kaldı Warrior S'ten sonra. Ve yorumlara da illegal Beyblade'in performansını nasıl buldunuz yazmayı unutmayın. Sola döndüğü için yine elbette hız çalacak ama yani yok abi, illegal saldırı konusunda çok güçlü. Daha doğrusu counter atak konusunda çok güçlü. Vuruşlar asla etkilemiyor ve rakibine çok büyük bir zarar veriyor bu vuruşlar. Ve illegal iki sıfırlık skorla Warrior S'te geçiyor. Şimdi sekizinci karşılaşmaya geçiyoruz. sekizinci karşılaşma Fusion Hades'e karşı. Birinci tur. Bakalım Fusion Hades'teki kauçuk illegalin vuruşlarını engelleyebilecek mi derken engelleyemedi ve sahanın dışını boyladı. İllegal bir sıfır öne geçiyor basit bir şekilde. İkinci tur.
Oo. iki sıfır yaptı. Ve Fusion'a destek çok hızlı bir şekilde elendi gitti. Hatta yani Fireblaze'den daha hızlı elenmiş olabilir. Sondan bir önceki karşılaşma Flash Sagittario'ya karşı. Bakalım sonuç ne olacak. Birinci tur. Flash saldırı yapıyor ama illegal. bir sıfır öne geçti. Çok hızlı. Sinirlendi mi? Ne oldu artık? İkinci tur. Rakiplerini çok seri sahanın dışına yollamaya başladı. Ekstra bir güç bindi yani illegale. Yine çok sağlam vuruşlar ve beraberlik geldi. İnanamıyorum. Uf, çok iyi bir vuruştu ama beraberlik çıktı buradan. İkinci tur tekrarı. İnanılmaz bir vuruş. Direkt olarak ayağıma yolladı. A- ayağıma bakıyorum şu an. Pardon. <laughs> Evet, bir iz var maalesef. Flash demiri son sürat ayağıma çarptı yani. İz olacak, iz olmayacaktı, ne olacak? <laughs> Neyse. Tripodu sağlam bir şekilde bozdu. Onu ayarlamaya çalışıyorum. Bunun şerefine bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Neyse, tripod zaten videonun sonuna geldik. Tripod bu şekilde kalsın. Tam istediğim açıda değil ama olur. Ee, ayağıma sağlam bir vuruş geldi Flash'tan. Acımıyor ama iz var. O kadar da olur. iki sıfırlık skorla Flash Sagittario geçti ve artık videonun son karşılaşmasına geçiyoruz. Videonun son karşılaşmasına geçmeden videoya bir like, bir de yorum. Kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son karşılaşma ldrago'ya karşı. Bakalım ldrago nasıl bir performans verecek bu illegal Beyblade'e karşı. Birinci tur. ldrago maalesef etrafta dönüyor. Evet, ldrago hız çalmaya başladı. Yani cidden çok kötü. Hız çalıyor ama yani kazanabilecek, kazanamayacak mı? Kazanamaz büyük ihtimalle. ldrago kazandı. Hayret. bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Yine etrafta döndü. Ben burayı kesiyorum. Evet, hız çalmaya başladı. Bakalım bu tur kazanabilecek mi? <clears throat> Videonun artık sonuna doğru geldik arkadaşlar.
Ve, ve burada illegal kazanıyor. Skor bir bir oldu. Bir karşılaşma daha yapacağız. Üçüncü tur. Kesiyorum. Evet, ldrago hız çalmaya başladı artık. Son karşılaşma hangisi kazanırsa puan onun olacak. Normal olarak. ldrago daha sağlam görünüyor şu an ama son saniyelerde ne olacağını bilemeyiz. Ya cidden ldrago karşılaşmayı hiç sevmiyorum ya. Ve illegal kazandı. Yani çok e, arada bir durum ama yeter, bir karşılaşma daha yapamayacağım arkadaşlar. Bence siz de benimle aynı fikirdesiniz. İllegal kazandı. Toplamda üç Beyblade'e karşı kaybetti. O Beyblade'lerde ldrago Rush, Hades Kerbecs ve şöyle yakınlaştırayım, Phantom Orion. İllegal'in performansını nasıl buldunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Onun dışında başka bu Beyblade'de ne tür videolar yapabiliriz? Aklınızda fikirler varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu izlerken eğlendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onun dışında bu Beyblade'de kazanmak istiyorsanız katıl çekilişine katılarak bu Beyblade'i kazanmaya hak kazanabilirsiniz. Video bitti. Görüşürüz. Bay bay.